Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde test 9'un çözümlerini yapmaya çalışacağız. Toplamda 14 sorumuz var ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Akın 8 yaşındadır. Annesinin yaşı Akın'ın yaşının 4 katıdır. O zaman 8 çarpı 4 eşittir 32 yaş. Tamam. Buna göre ikisinin yaşlarının çarpımı kaçtır? Annesi 32 yaşında, Akın 8 yaşında. 8 kere 2 16, elde var 1. 3 kere 8 24, bir de elde 25, 256 olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı. Devam ediyoruz. Saatteki hızı 90 km olan bir araç 8 saatte kaç kilometre gider? 90 ile 8'i çarparsak 8 kere 9 72, 720 olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkı. 120 çarpı 4 küçüktür A ise A'nın yazılabilecek en küçük sayı. 4 kere 0 0, 4 kere 2 8, 4 kere 1 4, 480 küçüktür A ise o zaman A en küçük 481 olabilir. Günde 5 yumurta tüketen bir aile 5 haftada kaç yumurta tüketir? Şimdi bir haftada 7 gün var. 5 haftada 5 kere 7 35 gün var. Günde 5 yumurta tüketiyorlarsa 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 3 15, 2 de elde 17. 175 yumurta tüketirler 5 haftada. Evet. Bir mağaza sattığı her gömlekten 10 TL kazanıyor. 23 gömlek satarsa 230 TL kazanır. Çok basit. 10 ve katlarıyla çarpmak aşırı derecede basit. Sınıfımızda 16 sıra var. Her sırada 3 öğrenci varsa o zaman 16 ile 3'ü çarparsak 48 olur. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Çiftliğimizde 48 tavşan, 48 tavuk vardır. Buna göre tavuk ve tavşanların ayak sayılarının toplamı. Görüldüğü üzere tavşancağız 4 ayaklı. 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 4 16, 3 elde 19, 192 tane var. Tavuklar 2 ayaklı. 2 kere 48 96. İkisini toplarsak 96 ile toplayalım. 6 2 8 9 9 18 288 tane ayak varmış bu çiftlikte. 48 tavşan fena yerler ha, ama tavşanlar sevimli, değil mi? Tüm hayvanlar sevimli aslında bence. Sadece bazı severken dikkatli olmak lazım. Her birinde 50 yumurta bulunan 6 kolide kaç? 6 kere 5 30. Bu da çok kolay. Yani çünkü sonu 0 olan sayılar çarpmak çok kolay oluyor. Yarım saatte 45 kilometre giden bir araç 6 saatte kaç gider? Yarım saatte 45 gidiyorsa 1 saatte 90 kilometre gider arkadaşlar. Saatte 90 kilometre gidiyorsa 6 saatte 6 kere 9 54, 540 kilometre gider.
Yazmadık ama. Değil mi? 6 kere 9 54, 1 0 at 540. Dakikada 70 kelime okuyan Şafak o 10 dakikada 700 kelime okur. Çok basit. Yani saniyelik tık bitti. 7 kere 1 7 at 2 0. Yani bunu anlattığımız için artık çok ayrıntılı girmiyorum. Çünkü testte bari çok konuşmayalım yani, değil mi? Ilgın 8 yaşındadır. Annesinin yaşı Ilgın yaşının 5 katı. Anne o zaman 5 kere 8 40 yaşında. Her ikisinin de 4 yıl sonraki yaşları toplamı annesi 44, Ilgın 12 yaşında olacak. Toplam 56 yaşında olurlar. Evet. 3 basamaklı en küçük tek doğal sayının rakamlar çarpımı 0'dır. Çünkü sayı 101'dir. Değil mi? 0 oldu mu 0 yutan eleman. Çak yutuyor. Aç maymun gibi. 0 kere 1 milyar 0. 0 kere trilyon 0. Acayip, çok acayip. Yukarıda verilen toplama işlemi çarpma işlemi nasıl ifade edilir? 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı 7. Yani 7'yi 5 kere 7'yi 5 kere topluyormuşuz. Yukarıda varlıklarla gösterilen çarpma işlemi nasıl ifade ederiz? 1, 2, 3. 3'ten kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 3, 15. Bu kadar. Bununla ifade ederiz. Üçlü üçlü grupları tam 5 kere topluyormuşuz. Burada neyi topluyorsak çarpı kaç kere topluyorsak, kaç kere topluyorsak, neyi topluyorsak, tamam. Bu. Hocam ne fark eder? 3 kere 5 olsa ne fark eder ama modellemede fark ediyor işte. Çarpmada fark etmiyor. 3 kere 5 de 15. 5 kere 3 de 15 ama modelleme sorularında fark ediyor işte. Tamam. Öyle bir durum var yani. Evet. Bir sonraki ders bölme işlemine geçecekmişiz. Epey bir bölme işlemi diyeceğiz yani. Acayip öyle böyle değil. Vallahi. Yani. Bir sonraki ders arkadaşlar bölme işleminde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.